Kanal abonnieren und das Video mögen. Çelik uçlu bot, deri ceket ve kötü olan her şey. Bunlar mükemmel neonaziler yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Hitler bilerek bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Irkçılık. Böylelikle neonazi dazlaklar doğdu. Ultra süper kel kafalarını kullanarak yaşamlarını kendinden olmayan her ırka ve şampuan markalarına saldırmaya adadılar. Bir saniye, bir saniye. Aslında ilk çıktıklarında dazlaklar ırkçı insanlar değildiler. bin dokuz yüz altmışlarda İngiltere'de ortaya çıktılar. İlk kimin başlattığı belli olmamakla birlikte sol görüşlü işçi sınıfında ortaya çıkan bir alt kültür. Bu adamların çoğu kısa saçlı. Peki neden saçlarını kesiyorlar? Bunun birkaç nedeni var. Bunlardan ilki, bu adamlar ağır işlerde çalışan işçiler. Kirden, tozdan ve bitlerden korunmak için saçlarını kesiyorlar. Diğer nedeni, bu adamlar kavgacı adamlar. Kavga ederlerken uzun saçın dezavantajını biliyorlar. Ve bir diğer nedeni de hippilerin uzun saçlarına tepki olsun diye saçlarını kesmişler. Aslında şimdiki dazlaklar gibi de saçlarını kazıtmıyorlarmış. iki üç numara uzunlukta kesiyorlarmış. Kıyafetleriyle devam edelim. Kıyafetler onlar için çok önemliydi. Ayaklarında Doc Martens botlar, onun üstünde Levi's mavi kotlar, onun üstünde tek renk gömlekler ve gömlekler askılarla pantolona bağlanmış ve onun üstünde de deri ceketleri vardı. Kendilerine ait takıldıkları mekanlar vardı. Buralarda Jamaika kökenli ska müziği ve reggae gibi müzikler dinler, eğlenirlerdi. Bir diğer mekanlarda futbol statlarıydı. Önce maçları izlerlerdi, sonra maç çıkışı kavga ederlerdi. Zamanla artık polisin dazlakları stada alırken güvenlik önlemleri alması nedeniyle bazıları dazlaklığı bırakarak şu videoda anlattığımız holiganlara dönüştüler. Maçlara artık eskisi gibi gidemeyen dazlaklara da kavga edecek yeni birileri lazımdı. Onlar da Asyalı göçmenleri gözlerine kestirdiler. Özellikle de Pakistanlı göçmenlere saldırıda bulundular. Paki bashing diye Pakistanlı pataklamak manasına gelen bir tabir bile ortaya çıktı. bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında dazlak kültürü ortadan kaybolmaya başladı. Fakat yetmişlerin sonlarına doğru punk rock'ın ortaya çıkmasıyla dazlak kültürü tekrar canlandı. Yeni nesil dazlaklar ortaya çıkmaya başladı. Punkçılar dazlaklar gibi işçi sınıfının mirasını savunmuyordu. Sertlik ve disiplin yanlısı insanlar değillerdi. Düzeni ve kuralları sevmezlerdi. Her şeye muhaliftiler. Ancak orta ve üst sınıfa karşı olmaları dazlaklara çekici geliyordu. Sadece bu değil, müzikleri de çekici geliyordu. Bazı punkçıların seslerini duyurmak için Nazi imajlarıyla ortaya çıkması dazlakların artık yeni bir tarz benimsemelerini sağladı. Artık saçlarını iki üç numara yerine direkt kazıtıyorlardı. Vücutlarının her yerine dövme yaptırıp yırtık pırtık şeyler giyiniyorlardı. Görünüşleri olduğu gibi düşünceleri de değişmeye başlıyordu. altmışların sonlarından beri içlerinde sakladıkları göçmen karşıtlığı ve ırkçı eğilim gitgide ortaya çıkıyordu. Özellikle yetmişlerin sonlarındaki ekonomik gerileme ve işsizlik sorunları işçi sınıfı olan dazlakları çok etkiliyordu. Onlar da bu durumun sorumlusu olarak göçmenleri gördüler ve onlara saldırmaya başladılar. İngiltere'de Ulusal Cephe ve İngiliz Hareketi gibi ırkçı ideolojiye sahip partiler için dazlaklar bulunmaz bir nimetti. Hemen dazlakları kendi saflarına katmaya başladılar. Irkçılara dönüşen dazlaklar artık politikanın da bir parçası olmaya başlamışlardı. Kötü olan her şeyin sorumlusu saydıkları göçmenlerden kurtulmanın çaresi olarak gördükleri bu partilerin adeta birer polisi olmuşlardı.
Belki çok iyi düşünemiyorlardı ama kavgada iyiydiler. Zaten her ideoloji için düşünemeyen fakat her denileni yapan insanlar birer cevherdir. İngiltere'de başlayan bu ırkçı dazlak akımı diğer ülkelere de sıçramaya başladı. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarından itibaren Almanya, Amerika, Hollanda, Avusturya ve Rusya'da yayılmaya ve çoğalmaya başladı. Özellikle dazlaklar Almanya'daki Milli Alternatif, Cumhuriyetçiler ve Alman Halk Birliği gibi partilerin militanları oldular. İkinci Dünya Savaşı'nda soykırımdan kurtulan bir yaşlı Yahudi ırkçı dazlakların elinden kurtulamadı ve linç edildi bu yıllarda. Almanya'daki ırkçı dazlakların üzerine biraz düşmemiz lazım. Çünkü dazlak denince insanların aklına ilk başta Almanya geliyor. İngiltere'de Pakistanlı göçmenlere yapılan saldırıların aynıları Almanya'da Türkler için yapılmaya başlanmıştı. Berlin duvarı yıkılmadan önce şehrin kenarındaki gettolarda yaşayan Türkler duvarın yıkılmasıyla birlikte bir anda şehrin merkezine kaldılar. Ayrıca duvarın öteki tarafına gelen işsiz Doğu Almanya gençleri de birer birer dazlak olmaya başlıyorlardı. Yabancı düşmanlığı had safhadaydı. İnsanlarımıza saldırmaya başladılar. Türkler dışarı adında saçma sapan şarkılar bile yaptılar. Neonazilere ilk kurbanı bin dokuz yüz seksen bir yılında verdik. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksan iki Mölln'de ve yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Solingen'de Türk ailelerin evleri kundaklandı. Bu kundaklamalarda toplam sekiz insanımız hayatını kaybetti. Faillerse on yıl bile yatmayıp çıkartıldılar. Hatta ödemeleri gereken tazminatları bile ödemediler. iki bin iki bin altı yılları arasında sekizi Türk ve biri de Türk sanılan Yunanistan vatandaşı toplamda dokuz kişi N S U terör örgütü tarafından öldürüldü. İşlenen cinayetlerin sayısı burada bahsedilemeyecek kadar çok ve hala da insanlarımız saldırılara maruz kalmaya devam ediyorlar. Alman hükümeti insanlarımızı koruyamayınca seksenlerin sonu gibi insanlarımız otuz altı boys adına bir grup kurup kendilerini dazlakların saldırısına karşı korudular. Bu Alman Vin Diesel'lerini tek tek kalesi yaptılar.
Adamı madam yaparız madam.
Onlara selam olsun. Aslında medyada her ırkçı saldırı dazlaklar tarafından yapılıyormuş gibi algılandığından dazlakların hepsi kötü ve ırkçıdır gibi bir yanlış algı var. Dazlaklar da kendi aralarında farklı gruplara ayrılmış durumdalar. Redskin olarak bilinen sol görüşlü, anarşizmi savunan, işçi sınıfı yanlısı ve Kızılderili üyeliği olan bir dazlak grubu var. Ayrıca Sharp olarak kısaltılan ve ırkçılığa karşı duran bir dazlak grubu da var. Bu grup eskisi gibi orijinal dazlak kültürünün kazanılmasını isteyen bir grup. Ayrıca eşcinsel bir dazlak grubu bile var. Neonazi ırkçı görüşlü dazlaklarla bahsettiğimiz diğer farklı görüşlü dazlakların arasında ara sıra çatışmalar yaşanıyor. Neonazi ideolojisini savunanlar tamamen saf ırkçılık duygularına sahip insanlar. Mesela Amerikalı bir neonazi beyaz Amerikalıları savunurken Alman bir neonazi de Almanları savunuyor. Yani bunların kendi aralarında çatışmalar yaşanabilir. Başlıca bilinen birkaç neonazi örgütü Beyaz Aryan Direnci, Kan ve Onur ve Çekiç Derilerdir. Başta gösterdiğimiz bu adamı hatırlıyorsunuz değil mi? Boynunda Kan ve Onur örgütünün dövmesi var. Dazlakların giyim tarzları ve vücutlarına dövme yaptırmalarının temel amacı korkutucu olmak. Şöyle bir insanla günlük hayatta karşılaşmak istemezdiniz herhalde. Özellikle sinemada bunlardan bir düzinesinin önünüze oturduğunu düşünsenize. Perdeden yansıyan ışıklar gözlerinizi alır. Ancak endişelenmeyin, zira bu insanlarla Türkiye'de karşılaşmanız düşük bir ihtimal. Çünkü adamların giydikleri botlar sadece dört bin lira. Her neyse, gösterdiğimiz bu adam ve kendisi gibi neonazi olan karısı küçük yaşta bu kötü yola düşmüşler. Ancak yaş ilerleyip kafa olgunlaşınca yaptıkları hatayı anlayıp bu işleri bırakmışlar ve normal bir aile olmaya karar vermişler. Adam suratındaki dövmeleri sildirmiş. Artık korkunç gözükmüyor.
Videomuzun sonuna geldik. Bugün dazlaklardan, ırkçı olanlarından ve yaptıkları kötülüklerden bahsettik. Bu gibi insanlar bundan binlerce yıl önce de vardı, bundan binlerce yıl sonra da olacak. Sırf öyle doğduğu için insanlar yine suçsuz yere öldürülecek, emin olun. Dileriz insanlara sırf insan oldukları için değer vermeyi öğreten bir eğitim sistemi dünyanın her yerinde müfredata girer. Zira her şeyin ilacı eğitimdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.